Resim burada çekildik abi.
Şimdi böyle geldiğimiz zaman işte bizim durum bu. Yani bir artı birler dahi aynı malzeme, aynı kalite.
Balkona çekelim. Tabii. Balkona çekeriz.
Portmantosu. Böyle geldiğimiz zaman şöyle içeri dolaşıp orası son geliriz. Burası banyomuz.
Buyurun abi.
Çamaşır makinesi yeri.
Abi. Al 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 al.
Burası çocuk odası.
Al dedim.
Sistem bu işte.
Evet. Burada
Boş bırakmamak yani. Anlıyor musun?
evet, burada yatak odamız.
Geldiğinde insan dolaptan dolaptan uğraşmayacak.
Ebeveyn yatak odası.
Bununla uğraşmayacak abi.
İçinde duşu var.
Çok iyi. Çok iyi. Bu kaç artı iki artı bir.
iki artı bir, yüz otuz altı metre. Aslında üç artı bir bir daire ama iki artı bir çok rahat bir daire olur.
Abi. Bartın üç artı bir.
Evet.
yüz on yedi metre güzel sürü var Bartın'da.
Küçük küçük oluyor. Şu, şu rahatlığı bulamıyorsunuz.
Tabii. Yok sen nerede bulacaksın?
O zaman bayanlar geliyorlar, eşya sığmıyor, dolap olmuyor. Burası mutfak. Yani bir artı birlerimiz dahi aynı malzeme, direkt onu kullanıyoruz, kullanacağız. Hiçbir süre vermeden sadece eşyamız olmayacak. Hemen bu taraf salonumuz. Mesela kapılarımız bizim M D F, bunu özel yaptırıyoruz bunu. Yani standart yüz otuz altı metre. Kapıyı özel yaptırıyoruz.
iki artı bir yüz otuz altı metre.
Yani bunlar şey değil. Yani bunlar fabrikasyon kapı değil. Özel yaptırıyoruz, Gürgen'den getiriyoruz.
Şey.
Bartın'da yani. Burası salon, burası balkonumuz.
Yok şey.
Abi resim çektireceğiz. Nerede çekeceğiz?
Sen çektiriyorsun.
Çekeceğiz bir dakika, orada çekeceğiz.
He?
Burada çekebilir, burada daha iyi.
Balkona çekelim. Nadir abi gel.
Başka burada
Nadir abi balkona çekelim.
Balkonda bir alalım ya.
yok. Havuzumuz, yani bütün dairelerimiz bu manzarayı görüyor. Tabii D E bir başka tabii. Orası tamamen deniz içindesin orada. otuz üç metrekare olması.
Bu arada.
Evet. Esas bu işin şeyi burası.
Nerede çekebiliyorsun? Şuraya basınca fotoğraf.
Finali burası.
Şuradan söyle, ben çekiyorum zaten, önüme gelip durmasın ya.
Burası
Var burası.
Bunda bir şey yok. Mutfak, salon.
iki yüz metrekare.
iki yüz metrekare bunlar, evet. Manzara bu. Ne? Evet. Bunlar iki yüz metrekare. Yani yanlarda yüz elli yedi metrekare iki artı bir.
Amasra Panorama evlerindeyiz. Ee, yanımızda e, Belediye Başkanımız Cemal Akın ve e, Akmazlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Metin Akmaz var. Metin Bey, ilk önce projeyi bir kısa kısaca bir tanıtır mısınız projeyi?
Ee, şimdi projemiz Amasra Panorama adı altında toplam yetmiş dokuz daireden oluşuyor. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir dubleks şeklinde. E, iki bin on yedinin Ocak aylarında başladık. Zaten programımız da iki buçuk yıl falandı. Ee, inşallah programımız tutacak. Şu anda e, inşaatın yüzde seksenlere geldik. A B C bloklarımız bitti. İşte D'de son aşamaya geliyoruz artık. Olsa bu Haziran sonu da inşallah e, projemizi bitirip ruhsatımızı alıp havuz dahi dahil e, şey, faaliyete geçmiş olacak inşallah.
Haziran sonunda yaşam başlıyor değil mi Amasra Panorama evlerinde?
Başlıyor inşallah. Evet, evet, evet.
Başkanım, siz nasıl buldunuz pa- panorama evlerini?
Ben burada e, ilk sefer geldim panorama evlerine ama daha evvel bildiğim bir mekan. Düğünlere gelirdik buraya. Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olduğu zamanlarda biz belediye başkanı paket etmiştik. Müthiş bir güzelliği var tabii buradan Amasra'ya baktığımızda. Bu güzelliğin içerisinde güzellik katmış arkadaşlarımız. Ee, Sayın Metin Bey, Emrah Bey, Hüseyin Beyler. Ben teşekkür ediyorum kendilerine. Ama başka bir şeye baktım. Şimdi bir artı bir doksan beş metrekare diyor. iki artı bir yüz otuz beş metrekare diyor. üç artı bir iki yüz metrekare. iki artı bir yüz elli yedi metrekare diyor ki bu standart çok üzerinde.
Standartların dışında var.
Yani bir kere büyüklük anlamı üzerinde. Ee, biz biliyoruz ki yüz yirmi yüz yirmi beş metrekare yerlerde üç artı birler yapılır normal şartlar altında.
Evet.
Ee, ama o yüz otuz altı metre, yüz otuz beş metrekare iki artı bir yapmış. Rahatlık anlamında fevkalade rahat bir, bir mekan.
Konumu, manzarası.
Konum itibariyle manzara şöyle baktığınızda hakikaten müthiş bir manzara. Amasra çok güzel zaten. Ee, gece özellikle görüntüsü çok güzeldir Amasra'nın. Şöyle ahatlardan bakınca ben çok beğenirdim orayı.
Evet.
Burası aynı ahatın hemen alt tarafı zaten. Yani görüyorsunuz. Ee, gözünüzün böyle e, rahatlayacağı, gönlünüzün rahatlayacağı bir mekan olmuş. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun.
Alanlara Allah hayırlı eylesin. Satana Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah hayırlısıyla burada hayat yaşamayı onlara nasip etsin diyorum.
Amin.
Huzur, huzursuzluk Allah vermesin.
Vardı. Ado Çimento falan diye o fabrikaya atmak üzere. Onun dışında çimento fabrikaları hep büyük şeylerin elinde. Firmaların elinde. Ki bu Sanko'nun şeysi şu, e, damada verdiler burayı.
Eşsiz konum ve muhteşem manzarası ile Amasra Panorama evlerinde yaşam başlıyor. sıfır doksan sekiz faiz oranları ile sınırlı sayıdaki daire fırsatlarını kaçırmayın. Büyüleyen manzara Amasra Panorama evlerinde.